Şu Leviler konusundan bir bahseder misiniz?
Ha, Levi konusu e, İsrail kabilelerinden birinin adı, soyadı.
Evet.
Yani bir soya, kabileye verilen isim.
on iki kabileden bir tanesi.
Kabileden biri.
Evet.
E, bu soydan gelenlere Levili deniyor. E, ve mabette e, Kohenlere mabet, yani ibadetlerde yardım eden insanlar demek. E, biraz önce bahsettik, Musa peygamber e, bunlara toprak vermiyor ama hizmetlerinin karşılığı e, Yahudilerin bizdeki zekat veya onlardaki maaserot, onda birlik bir kısım, e, onda birlik bir bölümünü verme şeyi var. Tabii.
Evet.
E, işte Kohenler bu onda birin onda birini Levililere kendilerine yardım ettiklerinden dolayı veriyorlar. Yani Yahudi kabilelerinden birinin ismi Levili.
on üçüncü kabile hikayesi
Bir seyircimiz de Levilerle Aleviler arasında bir bağlantı var mı diyor.
Hiçbir ilgisi yok.
Fesubhanallah ya.
Başında A'nın olmasından dışında yok.
Birinde A harfi var, birinde yok efendim.
Evet, en önemli fark bu zannedersem.
Fark odur. Ee, e, Magen David'i soruyorlar. Yani altı köşeli yıldızı.
Altı köşeli yıldız.
Süleyman, Hazreti Süleyman yıldızını soruyorlar. Bu nereden gelmiştir?
Davut Yıldızı mı denir?
Bu
Davut Yıldızı.
Davut Yıldızı.
Davut Yıldızı.
altı köşeli yıldız, evet, aslında e, Davut Peygamber'in bu savaşlarda kullanmış olduğu kalkanının e, önünde bulunan bir
Pardon, David. Magen David, Süleyman diyorum, David. Magen David, evet.
Hmm.
işarettir, semboldür. E, bugün İsrail bayrağında da e, Yahudilerin e, sembol olarak kullanılmaktadır. Hatta son e, zannedersem bu Eyüp'te veya daha değişik Osmanlı binalarında da bir süsleme motifi olarak kullanıldığını biz görüyoruz.
Evet, görüyoruz ekranda şu anda, evet.
Yani Hazreti Davut'un savaşlarda kalkanının önünde kullanmış olduğu bir semboldür.
Sembol onun.
Ama Selçukilerde falan da var.
Var var.
Ama çok eski bir
Şeyde var ya, ben
Her
sembol.
Niksar'da
astral bütün dinlerde var
Kara.
Niksar'daki Danışmentli mezar taşlarında Davut Yıldızı var.
sonuçta.
Evet.
Aslında o da enteresan bir şey. Birçok mezar taşı vardı öyle. Çok...
Ama basit bir sembol, çok kullanılmıştır.
Hayır hayır. Mezar taşlarının çoğu yok oldu Niksar'da. İki tane kaldı benim bildiğim.
Niye?
Yani pek Tokat'ta yani çünkü Danişmentlerden kalma mezar taşlarında vardı Davut Yıldızı.
Tokat'taki, evet.
Onu görmüştük biz. Çoğu gitmiş mezar taşlarına. Peki mavi renk niye kullanıldı?
Aa, peynir de şirdenden yapılırmış.
Ama
Hmm.
Evet.
Tuzlu.
İşkembeden değilmiş, yanlış biliyormuş.
Peki
Efendim teşekkür ederim öğrettiğiniz için.
mavi renginin için yapıldığını bilmiyorum.
Evet.
hmm.
Hı hı.
Peki Araplarda var mı Davut Yıldızı? Onlar kullanıyorlar mı hiç?
Yok, onlar kullanmıyorlar.
Yani böyle hiçbir şey de yok.
Bizde daha çok İslam e, toplumlarında zannedersem beş köşeli yıldız. Bizdeki hilal dediğimiz ki bunun da e, Hazreti Muhammed'in e, Arapça yazılışı beş köşeli olduğu için Hazreti Muhammed'i e, sembolize ettiği söylenir.
Hmm.
Muhammed yazılırken beş yıldız. Hilal'in e, ebced hesabında toplamının e, e, Allah'ı, Tanrı'yı, e, Muhammed'in ise sem, şekil olarak beş köşeye benzediği için e, bayrağımızdaki ay ve yıldızın oradan geldiği ifade edilir.
Yıldızı. Hmm.
Uydurmuşlar, nasıl benziyor?
Yani böyle bir yorum, yani şu şekilde yazıldığı için
Muhammed sözü yıldıza nasıl benziyor Arapçada?
Ama ne çok benziyor.
Yani bir, iki,
Hmm.
Galiba
Ha köşe.
üç, dört, beş.
çok onu iddia edenler e, çok ileri hipermetropmuş.
Beş yıldız.
Efendim Sodom Gomorra Yahudi şehirleri miydi diyorlar.
Hmm.
Sodom, Gomorre Yahudi şehirleri değildi ama e, Lut peygamberin yaşadığı dönemde e, ahlaksızlıklarıyla meşhur olmuş Tevrat'taki anlatımla. E, ve bu sebeple de e, Allah'ın gönderdiği bir melekle helak edilmiş, bugünkü Ölüdeniz civarında yaşayan bir millet olarak biz Sodom ve Gomorra'yı biliyoruz.
Hı hı.
Gerçi o, yani ben özellikle Tevrat'a e, tekrar göz attığımda ne kadar kısa geçtiğini ve ne kadar muğlak bir dille yazıldığını. Çünkü özellikle eşcinsellikle ilgili bir bölüme göz atmıştım.
Evet.
Eşcinsellik e, suçlanıyor ya Sodom ve Gomorra yaptıkları, ama orada kullanılan e, kelime değişik çevirilere göre değişiyor. Bazıları çok net bir şekilde eşcinsellik e, terimini kullanıyorlar. O yüzden işte cezalandırırlar diye, diye.
İşte
Kur'an'da geçiyor mu?
Ama şeyde yok. Çoğu hayır.
Kur'an'da e, isim olarak geçmiyor ama Lut peygamberin e,
Şehirler. Ha, Lut
Geçiyor.
Peygamber var tabii.
peygamberin kavminin helakı var ama şehir isimleri
kavmi olarak helak
Bir
geçmiyor.
edildiğini şehir ismi geçmiyor.
cümle olarak geçiyor Kur'an-ı Kerim'de.
Nasıl?
Bir cümle olarak geçiyor o bölüm.
Yani Lut peygamberin e, tabii tabii gerçi Tevrat'taki anlatım
Kavminin helakını anlatılıyor.
Eşinden bahsediyor daha çok. Eşinde
mesela İbrahim Filistin'e geldiği zaman Tevrat e, İbrahim'le Lut'u kavga ettirir ve ayırır.
Hı hı.
Yani aslında Lut İbrahim'in yeğenidir Tevrat'taki anlatıma göre.
Hı.
Bu aslında şey değildir. Fakat İslami rivayetlerde Lut'un görevli olarak Sodom ve Gomorra'daki bu davranışları uyarması konusunda Allah tarafından özel bir misyonla gönderildiği rivayet edilir.
Gönderildi.
Zaten Lut peygamber bu anlatımında da hala bırakmadıkları için eşini ve çocuklarını, kızlarını alarak oradan ayrılıyor ve sonunda helak oluyorlar. Görevi bittiği için tekrar İbrahim peygamberin yanına, yani Filistin bölgesine dönüyor ve sonraki hayatı hakkında çok fazla bilgi de bilmiyoruz biz.
Efendim Erhan, ee, bu İbn Esir,
Hı.
Karahanlılar tarihin İbn Esir'e referans veren Hacı Yakup Anat'ın Karahanlılar Tarihi kitabında diyorlar. Bahattin Bey sormuşlar, Bahattin Dönderici. Türklerin atasının Yafes olduğu. Bu şecereler var ya, bunlar ne kadar doğrudur ve ciddidir onu soruyorlar.
Hı hı. Yani o şimdi İbn-i Nesim'deki o ifadeyi bilmiyorum ama genel bilinen şey biliyorsunuz Hazreti Nuh'un Yafes'den geldiğine. O genelde yazılıp çizilen odur. Onun İslami kaynaklarda bir yansıması var mı şey?
İslami kaynaklardaki bildiğim kadarıyla rivayetler de bize Tevrat kökenli geldi. E, Türkler yok, Yafes, Yafes'in üç nesil sonrası bildiğim kadarıyla Togarma.
Türk diye geçiyor mu peki orada?
Ve Ortaçağ Yahudi kroniklerinde daha çok Türkler Togarmim diye geçer. Mesela Togarmim,
Ne diye geçer?
Togarmim.
Çoğul o.
yani Togar, Togarmalılar manasında.
Togarmalılar, evet.
E, Yafes'in üçüncü veya dördüncü göbekten e, torunu olması lazım. E, mesela Selçuklular, bildiğim kadarıyla e, Osmanlılar, mesela Eliyahu Kapsali bin beş yüz elli beşte yaşayan meşhur bir Yahudi tarihçidir.
Hmm. Hı hı.
E, mesela Türkleri Osmanlılara anlatırken ha, ha Osmaniyim, ha Togarmim, yani e, Türk soyundan gelen Osmanlılar şeklinde ifade eder. Yani şeyle Yafes'in üçüncü veya dördüncü e, nesilden torunu olan e, Togarma'ya mensuptur.
Ha, yani oradan bağlanıyor. Genelde bu, o zaman bu şeyden geliyor.
Tabii tabii.
Yahudi kaynaklarından.
Nuh Peygamber.
Yahudi kaynaklarından yansıyan bir.
Tabii tabii. Yani şey, e, Tevrat'ta şu anda yerini bulabilir miyim bilmiyorum ama e, Tevrat'taki şecereye bağlıdır.
Hı, gerek yok ona. Ha, ha oradan geliyor.
Tabii tabii.
Peki
Nuh'un üç oğlu var. E, Ham, Sam, Yafes. Ham Afrika'daki e, yani sıcakkanlı Ham, İbranice'de de zaten sıcak demek.
hı.
Bu sıcakkanlı yerinde e,
Avrupalı, peki Avrupalılara Avrupalıların dedesi yok mu?
onu bilemiyorum ama e, Sam ise Türk ve Ermenilerin, Yafe, e, pardon, Arap ve Sam, Arap ve e, Yahudilerin, Yafes ise Türk ve Ermenilerin e, atası olduğu kabul edilmektedir.
<laughs> Şey, Yafes Türk Ermenileri. Hı. Peki şimdi
Türkler ise Togarma'nın soyundan gelmiştir.